Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz bu videomuza. Ee, arkadaşlar bugün testere maskesi, asker şapkası ve e, bir silahtan e, yani tüfekten bahsedeceğiz. İlk e, maskemizden başlayalım. Testere maskemiz. Hemen size e, şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçeğinden farksız spiral yanaklar, e, gözlerin çıkıntısı, kaşları, çenesi, ağzının kenarında kırmızılıklar, burnunun burnunun fa fazla yüksek olması. Arkadaşlar e, bu testere maskeyi nasıl takıyor? Ben takamıyorum yani, çok rahatsız oluyorum. Arkasını da göstereyim. Şöyle bir lastiği var. Bunu arkamıza, kafamıza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ben şöyle bir takayım da size göstereyim arkadaşlar. Arka tarafını. Şöyle. Arkadaşlar şurada or ortopedik, ortopedik diyordum. Ortopedik e, gözler var. Gözlerinizi fazla acıtmıyor. Burnu içine göçmüş şekilde. Ama yine de nefes alabiliyorsunuz. Ağzı var şu kenarda arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çenesi var. Arkadaşlar. Kafasında arkadaşlar böyle sanki boynuzlanmış gibi delikler var arkadaşlar. Onlar da kafasının korumasını sağlıyor. Evet arkadaşlar, ben yeniden ön, ön tarafını göstereyim ve sonraki tanıtacağım başka bir nesneye geçeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi asker şapkasındayız. Mavi şapka bildiğiniz gibi ve bazılarınız bilmiyordur. Arkası şöyle yamuk şekilde takılıyor. Çok acayip, ben de çözemedim. Nasıl takıldığını ben de bilmiyorum onun için açıkçası. Onun için aldım ve evde duruyor. Hiçbir kullanışı yok. Ben sadece takmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü takamıyorum. Evet arkadaşlar, e, şimdi silah demiştim ama tüfek arkadaşlar, yani özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi Yaşar arkadaşımız e, tüfeğini anlatacak.
Evet arkadaşlar, ben Yaşar. Gördüğünüz gibi bu silah yani baya bir tuhafına gitti. Yani bakın şurada gördüğünüz gibi taramalı var. Şu kırmızı yer görüyorsunuz. Evet. Işın atıyor yani. Oradan ışın atıyor. Şurada yani görüyorsunuz taramalı. Yani şurada da mesela yani pompalı var.
Yani dürbünü var şöyle. Yani göstereyim ben size. Dürbün. Görüyorsunuz. Ya bu silah alınca zaten gerçek silah. Ben oyuncakların oyuncağını göstereceğim. Şurada bir çıkıntı var. Şöyle ben şöyle size göstereyim. Evet. Şurada bir çıkıntı var. Gerçek askerlikte şöyle çekiyorlar onu. <clears throat> Ya, bu
Bu başka Yaşar'cığım.
ha işte evet. Boşver. Ha, buraya çekince zaten bunun içindeki mermiler buraya geliyor. Sonra bakın. Şurada bir şey var. Çıkıntı görüyorsunuz. Oraya mermi koyuyorsunuz. Bir tane filan yani fark etmez. Çekiyorsunuz yani. Hemen şöyle göstereyim. Bakın. Hem pompalı, hem ışın atar, hem taramalı, hem de dürbünlü. Yani. Bu şekilde zaten şuraya çektiniz mi? Yani gerçek silah da bunun. Hemen oraya kısıyor silah şeyler. Orası yedek kalıyor. Yedek. Şöyle göstereyim, özür dilerim. Yedek kalıyor orası. Mermi bitince hemen tekrar iki kere falan basıyorsun şuraya. Orası zaten çıkıyor. Ateş ediyor oraya. Sonra şu dürbünümüzü göstereyim. Dürbünümüzün gördüğünüz gibi şurada bir şey var. Yani görüyorsunuz. Bir çıkıntı, evet.
Çıkıntı.
<clears throat> Orada ayarlıyorsun. Yani uzak, yakın filan diye şey yapıyorsun. Şurada bir de dürbünlü, evet, ama dürbününüze nişan alabilmek için bakın şurada bir şey daha var. Yani bir çıkıntı daha var. Evet.
Yani hani gez göz arpacık derler ya, işte o oluyor.
Evet yani. Buradan nişan alabiliyorsun. Buradan ya şuraya ben size söyleyeyim hemen. Şurada ışıklar var, görüyorsunuz. Ya bu şey oyuncak olduğu için oraya süs olarak koymuşlar. Ama gerçek askerlikte bakın bunlar yerine yani şurada nasıl göstersem. Şurada delikler var. Delik. Bir yan bir yerde de yani heh, şurada. Özür dilerim, şurada. Hemen pompomuzun üzün aman özür dilerim ucunda bir ışık fener var, küçücük yani. Bir tane düğmeler oluyor gerçek bu silahlardan. Oraya bastığınız an evet. Oraya bastığınız an şey ışık yanıyor. Evet. Yani ilk başladığımda da söyledim size. Taramalı, ışık, yani pompalı, dürbünlü. İşte böyle.
Evet arkadaşlar, Yaşar bize e, nasıl çalıştığını gösterecek.
Evet. Evet hemen. Şöyle bakın.
Tetiğine basıyor.
Tetik. Evet. Ya. Az önce söylediğim gibi bir sürü özellik var bunda, bakın. Bak bir dakika. Şöyle.
Arkadaşlar bir özelliği daha var. Şu pompalı tarafından çekilince hemen
Buyurun ben size göstereyim.
şey,
Gördünüz mü?
böyle mermi dolduruyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, tanıtım bölümümüzün sonuna gelmeye başladık. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi günler.